Karadenizli iki genç. Birinin adı Eren Bülbül. Henüz on beş yaşında şehadet şerbetini içti. P K K'lı teröristlerin saldırısında Trabzon'da şehit oldu ve aramızdan sonsuza dek ayrıldı. Diğeri Ceren Ece Öksüz, on altı yaşında, Trabzon'da yaşıyor. Eren Bülbül'ün kahramanlık hikayesinin anlatıldığı Kesişme filminde seslendirdiği şarkıyla milyonların beğenisini kazandı. Bugün Eren'in şehadetinin beşinci yıl dönümü. Ceren Ece Öksüz'le şehit hemşerisi Eren Bülbül'ü anacağız. Kesişme İyi Ki Varsın Eren film müziğinin seslendirmeni ve aynı zamanda öğrenci Ceren Ece Öksüz yayın konuğumuz. Ceren merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Teşekkür ediyorum bizimle olduğunuz için. Eren bizim kahramanımız. Türkiye'nin kahramanlarından bir tanesi. Onun adına bir film çekildi ve sen de o filmde e, seslendirdiğin şarkıyla Türkiye'nin gönlünde taht kurdun.
Evet.
Bugün Eren'in şehadetinin beşinci yıl dönümü. beş yıl önce aramızdan ayrıldı. Bugün yaşasaydı yirmi yaşında genç bir delikanlı olacaktı. Önce Eren için rahmetle anıyoruz onu bir kez daha bu yayınla. Senin de eminim söyleyeceklerin vardır.
Evet. Ben de bugün Maçka'dayım şu an. Sabah e, beşinci yılın anma töreni için e, kabirdeydik. E, mezarlıktaydık. E, gurur duyuyoruz. Ben her zaman her yayında da söylüyorum. E, kendi memleketlim.
Hı hı.
E, onun adı Eren, benim adım Ceren. E, insanlar da çok böyle bağdaştırıyor. E, kendi memleketimiz bir şehidin, e, bugün onu anarken de e, onun nezdinde bütün şehitlerimizi de tekrar anmış olduk. E, çok güzel bir anma töreni geçirdik. Her zaman anıyoruz onu, unutmadık.
Hı hı.
Acı hep, e, hep var. Yani Türkiye'nin evladı o.
Evet, kalbimizde yaşıyor.
Koskocaman bir ders verdi bize.
Hı hı. Unutmadık.
Koskocaman bir ders verdi. E, ben de onun kardeşi olaraktan e, gurur duyuyorum kendimle de, yaptığım işle de. E, filmden dolayı soruyorlar bana hani ne hissettin diye.
Hı hı.
Ben hep gurur duyduğumu söylüyorum. Çünkü normal bir film değil çekilen film. E, bir kahramanlık hikayesi.
Evet.
E, küçük yaşta bir çocuğun şehit edildiği iki kahramanın hikayesi. Bu film müziklerini söylemek tabii ki bana da gurur verdi.
Hı hı.
E, milliyetçilik duygularımız bir genç olarak da, kardeş olarak da, memleketlisi olarak da e, milliyetçilik duygularımız kabardı benim, böyle göğsüm kabarıyor yani. Gurur duyuyoruz Eren'le.
Çok güzel tarif ettin duygularını. Seni de tebrik ediyorum. Ve dediğin gibi Eren'i hiçbir zaman unutmadık.
Çok teşekkür ederim.
Unutmamız da mümkün değil. Bizim kahramanlarımızdan bir tanesi o. Bugün bu yayında da bir kez daha anıyoruz Eren'i. Ceren, biraz seni yakından tanıyalım mı? Biz seni e, İyi Ki Varsın Eren Kesişme filminde seslendirdiğin şarkıyla tanıdık ama sen aslında çok küçük yaşlarda müzikle ilgilenmeye başladın.
Evet.
O yolculuğun başlama kısmından e, itibaren bize anlatır mısın biraz?
Anlatayım. Ee, evet, çok küçük yaştan beri müzikle ilgileniyorum. yedi sekiz yaşından beri. Ee, Trabzon'da yaşıyorum. Trabzon merkezde. Aslen Giresunluyum ama soranlara göre Karadenizliyim diyorum.
Hı hı.
Karadeniz temsil ettiğimi düşünüyorum. Genç yaşta kendi halk müziğini, kendi yöre müziğini, Karadeniz müziğini temsil eden, bunu kendi e, yozlaşmaya giden Batı kültürünü tamamen yozlaşmakta olan bir gençliğe, kendi yaştaşı olan gençliğe aktarmayı seven, Karadeniz kültürünü, yöresini, müziğini sevdirmeye çalışan, e, kendi müziğini temsil eden bir gencim.
Hı hı.
E, şu an Güzel Sanatlar Lisesi Müzik Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim. İşte en son İyi Ki Varsın Eren filminin müziklerini söyledim.
Hı hı.
Sonra da Sayın Cumhurbaşkanımızın Trabzon Gençlik Buluşması'nda e, onun isteğiyle bir de o ortamda seslendirdim. Ondan sonra zaten beni basın bayağı tanıdı.
O görüşme çok konuşulmuştu.
E, şu anda da
Cumhurbaşkanı Erdoğan huzurunda şarkıyı bir kez daha seslendirdin.
evet,
Neler hissettin o görüşmede o şarkıyı söylerken?
evet.
Eminim oradaki o atmosfer çok daha farklıdır.
Evet, oradaki atmosfer çok daha farklı. Ee, ama Cumhurbaşkanımızın samimiyeti, e, içtenliğiyle ben heyecanımı yenmiştim. İlk başta biraz heyecanlıydım. Tabii ki ortam çok da hani sonuçta ülkenin Cumhurbaşkanı'yla yan yana oturuyorsunuz.
Hı hı.
<laughs> Tabii ki bir gerginlik yarattı. Ama sonrasında sıcaklığıyla e, hadi ya dedi, o, o müziği sen mi söylemiştin? Ben de çok beğenmiştim o müziği. E, sen söylediysen göster bakayım dedi, bir bakayım telefonda var mı? Ben dedim ki e, göstereceğimi o zaman canlı söyleyeyim dedim. Orada bir daha söyleyip bir daha anmış olduk. Benim için de çok güzel, unutulmaz bir anı oldu. O da çok beğendiğini söyledi. O şekilde bir anımız oldu. Çok az sanatçının, çok az müzikle uğraşan kişilerin başına gelebilecek bir şey bu. Benim için güzel bir anı oldu sağ olsun.
Şu anda okulun devam ediyor.
Öyle.
İkinci sınıftasın, değil mi?
E, üçe, üçe geçtim, evet.
Üçe geçtin.
Güzel Sanatlar Lisesi.
Hangi enstrümanları çalıyorsun Ceren?
E, işte kendi e, gitar, piyano, şu an kemençeye ağırlık verdim. Kendi yöre enstrümanımızı öğreniyorum.
Hı hı.
E, halk müziğini temsil eden bir gencim ben. İşte konserler var.
Hı hı.
E, konser çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Kendi çalışmalarım var sosyal medya hesaplarımda.
Hı hı.
E, o şekilde çıktığım her konserde de Eren'i anmaktan mutluluk duyuyorum. İlk önce Eren'i anıyoruz konserlerde.
Hı hı.
Ee, onun şehitliğini her zaman anıyoruz. Ondan sonra, hatırladıktan sonra devam ediyorum konserlere. Bu da benim için e, güzel bir duygu oluyor her seferinde anmak.
Keyifle anlatıyorsun.
Ee, Eren öldü.
Sen anlatırken ben de mutlu oluyorum ama ben senin seslendirdiğin şarkıyı merak ediyorum biraz da. Çünkü sözlerini pek anlamadık. E, ne ifade ediyor sözleri biliyor musun? Lazca bir şarkı sanıyorum.
E, aslında Lazca, evet. E, Lazca bir anonim bir türkü o aslında.
Hı hı.
E, işte aslında Eren'in şehitliğiyle ilgili pek bir şey anlatmıyor ama sonuçta bir ağıt olduğu için e, sözleri bazen de anlamasak da e, müzik evrenseldir diyoruz ya, işte orada yapıyor zaten bizi.
Hı hı. Evet.
E, ezgisel olarak Yaktığı için bizi yönetmenimiz o müziği tercih etmişti. Ben de onu söyledim.
Hı hı.
Ee, işte dağlara çıkalım, sizin eviniz yok mu? İşte bahçeden, bizim burada kadınlarımız bahçelerde işte fındık toplarlar, işte bahçe işleri yaparlar.
Hı hı.
Bahçelerde kadınlar birbirlerine seslenirken söylediği bir türkü o aslında. Aslında bu coğrafyayı anlatıyor. İşte dağlara çıkalım falan e, gibi sözleri var.
Evet.
Şehitlikle ilgili bir şey anlatmıyor ama ağıt olduğu için evrenselliğiyle müziğin e, o müzikle anmıştık. O şekilde.
Peki Ceren, bitirirken yayını bize o şarkıyı seslendirir misin T V Net ekranlarında?
Tamam, e, o zaman filmde seslendirdiğimi bugün de Eren'in e, beşinci anma yılında seslendireyim.
Hı hı.
Bütün şehitlerimizin anısına olsun.
Tamam, hazırsan başlayalım.
Tamam. He, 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 yamo, yamo, he, mo, he, yamo, he, yamo, li, he, yamo, he, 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 yamo, dat is unnodir, dat is unnodir, he, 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 yamo, yamo, he, mo, he, yamo, he, yamo, li, he, yamo.
Ceren, dedin ya başlamadan önce, şarkının sözlerini anlamasak da yüreğimize dokunuyor çünkü ağıt diye.
Evet.
Gerçekten de öyle. Sen söylerken ben duygulandım, gözlerim doldu. Çok teşekkür ediyorum bizimle olduğun için, vakit ayırdığın için.
Ben teşekkür ediyorum. Eren'i bir kez daha sizinle anmak çok güzel bir duygu oldu bugün de.
Bir kez daha Allah'tan rahmet diliyoruz Eren'e. İyi ki varsın Eren diyerek sonlandıralım yayını. Teşekkür ediyoruz Ceren.
Ben teşekkür ederim. İyi ki varsın Erenler.
Teşekkür ediyoruz.